Birinci sorumuz 2016 LYS'de çıkmış bir soru. Şekilde verilen düzgün dört yüzlünün 6 ayrıtından rastgele 3 tanesi boyanıyor. Yani ayrıt dediği şey nedir? Kenar. 6 kenarından rastgele 3 tanesi boyanıyor. Bakın 6 kenar nasıl? Tabanda 1, 2, 3 tane var. Dikey olarak da dikey tepede birleşen 3 tane var. Şu şekilde. 3 tanesi boyanıyormuş. Buna göre boyalı 3 ayrıtında aynı yüzeyde olma olasılığı kaçtır? Şimdi bu tarz sorularda yapacağımız işlem şu. 6 tane kenar var değil mi? 6 kenar. Buradan ne oluyormuş? 3 tanesi boyanıyor. 3 kenar boyanıyor. Biz toplamda 6 kenardan 3 kenar boyanıyor ya. 6'nın üçlüsünü alacağız. Yani kaç farklı şekilde biz bu şeyi boyayabiliriz? 6 kenarın 3'ünü kaç farklı durumda boyayabiliriz? Bunu hesaplayacağız. Yani bu da nedir? 6'nın üçlü kombinasyonu 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel diyorum. Bölü 6 eksi 3 nedir? 3 faktöriyel. Çarpı yine 3 faktöriyelimiz var. Yani 3 çarpı 2 çarpı 1 var. 3 faktöriyeller birbirini götürür. Buradan ne kalır? 3 kere 2 6. 6 ile bunu götürürsek 4 kere 5 20 kalır. Yani biz bu 6 kenarın 3'ünü boyama işlemini 20 farklı şekilde yapabiliriz. Bize dediği boyalı 3 ayrıtında aynı yüzeyde olma olasılığı. Şimdi burada bir kere 3 tane hani boyalı 3 kenarda aynı yüzeyde olması demek. Mesela atıyorum şu. Şöyle sağ tarafa bakan yüzey yaparsak şu şekilde olacak. Şöyle. Veyahut da bu şekilde. Veyahut da karşı tarafta veyahut da tabanda. Yani toplam kaç tane ihtimalimiz var? 4 tane yüzeyimiz var değil mi? Yani 4 yüzey ne demek? Biz boyadığımız 3 kenarında aynı yüzeyde olursa 4 tane yüzeyimiz var. Yani 4 tane ihtimalimiz var toplamda. 3 kenarında aynı yüzeyde olma ihtimali. O zaman bizim toplam ihtimalimiz 20'dir. Yani 6 kenarlı bir prizmanın 3 tanesi, hani 3 kenarını boyadığımızda 20 farklı ihtimalimiz var bizim toplamda. Fakat aynı yüzeyleri boyama ihtimalimiz de yüzey sayısıdır. Çünkü 3 yüzey var. 3 kenarı boyadığımızda bir yüzeyi tamamlıyoruz. 4 tane yüzeyimiz olduğu için 4 bölü 20 diyoruz. Yani toplam bizim ihtimallerimiz ve istenilen şeyimiz bizim durumumuz 4 bölü 20'de nedir? Her iki tarafı 2'ye bölersek, pardon 4'e bölersek 1 bölü 5. Bu şekilde kolay bir soru 2016'da çıkmış. İkinci soru. Yalnızca birer uçları yanıcı olan 4 özdeş kibrit çöpü alınıyor. Bu kibrit çöpleri uçları birbirine temas edecek biçimde kenarı bir kibrit çöpüyle aynı uzunlukta olan bir karenin tüm kenarlarına diziliyor. Yani demek ki bizim bir karemiz var. Şöyle bir karemiz var. Bunun etrafına diziliyor 4 tane özdeş kibrit çöpü. Bu dizilimde birbiriyle temas eden yanıcı uç bulunmama olasılığı kaçtır?
Şimdi bir kere bu soruda nasıl bir şey yapabileceğiz? Yani bir kere elimizde ne var? 4 tane özdeş kibrit var. Yani bir kibriti şöyle dersek, ucunda kalın yapıyorum hani yanan kısım olarak. Şu şekilde olsun. 4 tane kibritimiz var. Bir kibrit yani diğerine ya önü yanıcı kısmı değer ya da arkası değer, değil mi? Yani iki tane ihtimali var bunun. İki ihtimali. Diğerinde yine iki ihtimali var. Diğerinde iki ihtimali. Diğerinde iki ihtimali. Bizim ilk konuyu anlatırkenki videomuzda neydi? Yani aslında 2 üzeri 4 eşittir 16 tane ihtimal var. Bu 4 farklı kibrite biz birisinin arkası birisinin önü değer şeklinde. Yani 4 farklı kibrite hepsinin 2 tane olasılığı olduğu için ya arkası ya önü değecek. Toplam 2 üzeri 4 16 tane şekilde dizilebilir bu karenin etrafına. Fakat bize dediği şey birbiriyle temas eden yanıcı uç bulunmama olasılığı. Yani şöyle mesela bunu koyduk şöyle. Bunun yanıcı ucuyla diğerinin altı yanıcı olmayan tarafı kesişecek. Yani burada değecek birbirine. Yine aynı şekilde bunun yanıcı kısmıyla bunun yanıcı olmayan kısmı. Yine bu da aynı şekilde şöyle. Yani bunu istiyor bizden. Neden? Bakın yanıcı uçlar birbirine değmiyor. Hep birbirinin hani arkasından takip ediyor. Bu şekilde dizilebilir yanıcı uçlar, değil mi? Bir de baktığımızda bir ihtimal daha var. Çünkü şu nedir? Bir durumdur. Yani bundan başka hani bir durum değil. Şunları mesela kaydır, yine aynı şey. Fakat bizim çubuğumuzun iki tane ucu var. O zaman bir de bunun tam tersi durum olabilir. Yani şöyle karemizi yine çizelim. Bu sefer şuradan şöyle aşağı doğru iner. Şu şekilde gelir yine. Şöyle gider yine. Yine şöyle gelir. Bakın aslında burada yaptığımız şey şu. Biz toplam ilk başta neyi bulduk? 4 tane kibrit çöpünün bu karenin etrafında nasıl dizilebileceğini karışık şekilde bulduk. 2 üzeri 4 16 alt küme sayısı. Bizden istediği şey birbiriyle temas eden yanıcı uç bulunmaması durumu. Şöyle bir durum istiyor bizden. Bu birinci durumumuzdur. İkinci durumda bakın şu hepsinin bir ters çeviririz. Yani bir arkasını çeviririz. Yani yanıcı kısma diğer kısmını getiririz. Yanıcı kısım aşağıya gelir. Bu şekilde yani iki tane durumumuz var bizim. Şu iki durum. Bu iki durumda yanıcı yüzeyler birbiriyle temas etmez. Yani toplamda 16 tane durum var. Bu iki durumda temas etmez yanıcı uçlar. Yani 2 eşittir 1 bölü 8 cevabımız. Bunun mantığı da şuradan geliyor. Şimdi şu ikisi aynı şey değil. Neden aynı şey değil? Çünkü baktığınızda biz şu bir ihtimaldir. Yani bu ihtimalde yanıcı uçlar birbirine değmez. Fakat burada her kibritin iki ucu olduğu için bu uçların ters değiştirilmesiyle yine aynı sonuca ulaşılabilir. Hani burada niye biz iki yazdık? Çünkü bir kibritin yanıcı yüzeyi var, yanıcı olmayan yüzeyi var. İkisi de bir yere değebilir. Burada da aynı şekilde değil mi? Yani biz bu ifadeyi bulduk. Birbiriyle temas etmeyen yanıcı uç bulmama olasılığını.
Ne olacak? Bunun bir de tam tersi ihtimali olacak. Yani şu şekilde bir ifade. Bakın burada yukarı doğru çıkıyor, sağa doğru gidiyor. Burada da sola doğru dönen bir ifade var. Bu iki ifadenin bize ihtimalini sorduğu için toplam şeyimiz, alt küme sayımız yani ihtimalimizin istenilen şey nedir? 2, 1 bölü 8 sonucumuz. 2015 LYS sorusu. Üçüncü soru 2016 YGS sorusu. Şimdi bir küpün 8 köşesinden 6'sı beyaza, diğer ikisi siyaha rastgele boyanıyor. Bu küpte iki ucu da siyaha boyalı olan bir ayrıt bulunma olasılığı kaçtır? Şimdi bir tane küp çizeceğiz bir kere. Vallahi çizim konusunda pek iyi değilimdir ama dediğim gibi yani göstermelik bir tane çizeceğiz. Şimdi şuradan şöyle indirelim. 8 tane köşesi var. Bakın 1, 2, 3, 4, 6, 4 tane tabanda, 4 tane üstte. 6'sı beyaza, diğer ikisi de siyah rastgele boyanıyor. Bu küpte iki ucu da siyah boyalı olan bir ayrıt bulunma olasılığı. Şimdi bir kere ne var? Biz bir kere ne yapıyoruz? 8 tane köşemiz var. Bunların ikisinin siyaha boyanmasını istiyoruz değil mi? Yani 6'sının beyaza boyanmasıyla bir işimiz yok. 8 köşemiz var. İkisini siyaha rastgele boyanacak. Yani biz önce 8'in ikilisini alıp neyi bulacağız? 8 köşenin kaç farklı biçimde, kaç farklı şekilde iki noktasının siyaha boyanabileceğini bulacağız. Yani nedir? Bu şöyle yazıyorum. Toplam ihtimal diyorum. Toplam ihtimal. 8'in ikilisi yani 8 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel bölü 8 eksi 2 nedir? 6 faktöriyel çarpı 2. 6 faktöriyeller birbirini götürür. Buradan kalan nedir? 7 kere 8 56. 56 2'ye böldüğümüzde 28. Evet. Bu bir dursun. Buradan şimdi 8 tane köşemiz var ya. Bunları bir kere şöyle 1, 2, 3, alttan itibaren şöyle sıraladım 4. Üst tarafı da ne diyeceğiz? 5. Diğer tarafa doğru gidelim. 6, 7. Şu köşe yukarısı da 8. Bir kere iki ucunda siyah olmaz. Yani birden başlayacağız. Bir siyah olursa iki de siyah olabilir. Yani 1, 2. Bu ikisinin siyah olduğu bir ihtimal olabilir bir kenarda. Sonra ne olur? 1 ile 5 olabilir. Yukarı doğru çıkar bakın. 5, 1 ile 5. 1 ile 4 olabilir. Alttan gider şöyle. 1 ile 4 olabilir. Sonra artık 1'in işi bitti. 2'ye geçtim. 2 ile 1 olabilir ama 1, 2 olarak yazdığımız için gerek yok. Ne olur? 2 bu tarafa gider, 3 olur. Yani 2 ile 3. İkisinin boyandığı durum olabilir. Yukarı doğru gider. 2 ile 8 olur. 2 ile 8 olur. Daha sonra 3'e geldik. 3 2'ye gelir ama 3 ile 2, 2, 3 diye yazdığım için gerek yok. 3 4'e gider.
3 4'e gider. Şöyle aşağıdan. Yukarı doğru 7'ye gider. 3 7'ye gider. Bir tek yazdığımızı bir daha tekrar etmemeye dikkat etmemiz lazım. Sonra 3'te de işimiz bitiyor. 4'e geldik şu arkadaki köşedeki. 4 1'e gelir ama 1 4 olarak yazdık. Gerek yok. 4 3'e gelir ama 3 4 olarak yazdık. Gerek yok. 4 yukarı çıkar. Sonra da 6 olur. Yani 4'e 6. İkisini siyah boyayabiliriz aynı kenarda. Daha sonra 5'e geçtiğimizde 5 şurada yukarıda. 5 ne olur? 1'e gelir ama 1 5 yazdığımız için gerek yok. 5 ne olur? 6'ya gider. Evet. 5 6'ya gider. Sonra 5 ne olur bir de yukarıdan şöyle 8'e gider. Ön taraftan. 5 8'e gider. 6'ya baktığımızda 6 nedir? Aşağı iner 6 4 ama biz 4 6'yı yazdık. Şöyle 5'e gelir ama 5 6'yı yazdık. Şöyle olur 6 7'ye gelir. 6 7'ye gelir. Daha sonra 7'ye geldiğimizde 7'de ne olur? Bakın 3'e gelmez çünkü 3 7'yi yaptık. 6'ya gitmez 6 7'yi yaptık. O zaman 8'e gelir. Yani 7 8. Yani toplamda biz neyi bulduk burada? Bakın kaç tane ifade var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane ihtimalimiz var. Yani biz toplam 28 ihtimal bulduk ama bizim istenen şey, yani istenen ihtimal, şuraya yazıyorum. İstenen ihtimalimiz bir kenarda, hani bir kenarın iki köşesi, bir kenarın iki ucu siyah olsun diyor. Ben de buradan hesapladım. Nasıl hesapladım bunu? 1, 2 dedim. 1'e birden başladım. 1 ile 2 olur. 1 ile 5 olabilir. 1 ile 4 olabilir gibi. Bu şekilde hepsini yazarak hesapladığım için 12 tane ne var burada ihtimalim var. Yani sonuç olarak istenen ihtimalim 12, toplam ihtimalim 28. Ne yapacağım? 12'yi 28'e böleceğim. Bu da her iki tarafı 4'e bölersek ne çıkar? 3 bölü 7 çıkar. Cevabımız 3 bölü 7. 2016 YGS sorusu. Dördüncü sorumuz. Yanda gösterilen küp biçimindeki hilesiz zar atılıyor ve bir yüzünün zeminle temas ettiği biliniyor. Yani doğal olarak. Buna göre zarın A ve B köşelerinden yalnızca birinin zeminle temas etme olasılığı kaçtır? Şimdi bir kere iki tane nokta var şurada. Üstte mesela A ile B. Bunların yalnızca birinin zeminle temas etme olasılığı. Yani bu tarz sorularda şöyle yapacaksınız zaten. Etmeme olasılığını bulup birden çıkarmak lazım. Yani çünkü zaten toplam birdir. Biz birden mesela zeminle temas etme olasılığı yalnızca birinin diyor. Yani ya A temas edecek yere şu alt tarafta olacak ya da B. O zaman biz birden bizden istenmeyen durumu çıkarırsak, istenmeyen durum nedir? İkisinin de gelmemesi, ikisinin de gelmemesi veyahut da ikisinin de gelmesi. İkisinin de gelmesi. Değil mi? Çünkü bizden tabana sadece birisi değsin, onu istiyor, o ihtimal istiyor. Biz de ikisinin değdiği ve ikisinin de değmediği ihtimali çıkardığımızda ne olacak? Sonuç olarak istenen şeyi bulacağız birden çıkarınca. Bir kere Kaç tane yüzümüz var? 6. 6 tane yüz. Bu nedir? Toplam ihtimal. Yani 6 tane yüz gelecek. Peki kaç tanesinde, kaç yüzde ikisinde gelmez? Bir yüz dedim. Bakın bu şekilde düştüğü zaman A ile B üstte gelmez. Yani bir ihtimal. İkisinin de gelmesi ihtimali nedir? Şu AB yüzeyinin bu zarı ters bir şekilde atın. A ile B de yere değecek. Yani 2. Yani toplamda 6 tane ihtimal, 6 yüzeyimiz var. 2 yüzeyde istediklerimiz ne olacak? Olmayacak. Yani o zaman şöyle diyoruz. 6'da 2 ihtimal nedir? Bizim istediklerimiz olmayacak. O zaman biz bunu birden çıkarırsak 1 eksi 2 bölü 6 eşittir 4 bölü 6. Yani o da nedir? 2 bölü 3'ü buluruz. Bu kadar basit. Yani nedir? Bakın 6 tane yüzeyin gelme ihtimali var. Biz kaç yüzeyde bizim istediğimiz olmaz? Bunu bulacağız. İkisinin de gelmemesi durumu nedir? Şu durumdur. İlk şu an şekildeki durum. İkisinin gelmesi durumu nedir? Ters çevirdiğimizde AB'de gelir. Yani 6'da 2 ihtimal nedir? Bizim istediğimiz şey olmayacak. Biz olmasını istiyoruz. Olasılığı soruyoruz. Yani tersini bulduk. O zaman birden çıkaracağız. 4 bölü 6, 2 bölü 3. Yani şöyle düşünün. 4 yüzeyde ikisinden bir tanesi değer. Toplam 6 yüzey vardır. Bu da 2 bölü 3'tür. Biz bunu daha düzenli, daha kısa yoldan gitmek için ikisinin de bulunduğu AB var alttayken ikisinde bulunmadığı AB'nin üstü olduğu durum. Yani iki durum var. 2 yüzey. O zaman 6 yüzeyde 2 yüzey nedir? 2 bölü 6 yani 1 bölü 3 bizim ikisinin de veyahut da hiçbirinin temas etmediği durum. Biz bundan biri çıkarınca sadece birinin temas ettiği durumu buluyoruz. 4 bölü 6 o da 2 bölü 3. 2014 YGS sorusuydu bu. Beşinci sorumuz. Şimdi bir torbada 1'den 10'a kadar numaralandırılmış 10 top bulunmaktadır. Bu torbadan rastgele çekilen iki topun numaraları toplamının 15 olduğu bilindiğine göre 7 numaralı topun çekilmiş olma olasılığı kaçtır? 1'den 10'a kadar bir kere ne var? Toplar var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Toplamların 15 olduğunu biliyoruz iki topun çekilen. Yani A artı B'ye 15 dersek bunun ihtimalleri nedir? En büyükten başlayalım. A'ya 10 deriz. B ne olur? 5 olur. A'ya 9 deriz. B ne olur? 6 olur. A'ya 8 deriz. B ne olur? 7 olur. A'ya 7 deriz. B 8 olur. A'ya 6 deriz. B 9 olur. Sonra A'ya 5 deriz. B 10 olur. Toplam bakın kaç ihtimal var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ihtimal var. Toplam ihtimalimiz 6. Bizden neyi soruyor? 7 numaralı topun çekilmiş olma olasılığı. 7'nin olduğu durumlar hangileri? 7 ile 8 ve 8 ile 7 de. Yani 2 tane. 2 bölü 6 da nedir? 1 bölü 3'tür. Bu kadar basit. Bakın yazdım. Toplamda 15 edecek durumları yazdım. 6 tane. 7'nin bulunacağı durumlar nedir? 2 tane. 2 bölü 6, 1 bölü 3'tür. 2013 YGS sorusu. 2012 LYS sorusu var. Bir torbada 5 kırmızı ve 4 beyaz bilye vardır. Bu torbadan aynı anda rastgele 3 bilye çekildiğinde her bir renkten en fazla 2 bilye olma olasılığı kaçtır? Şimdi bizden yine istediği şey şu. Bakın, her bir renkten en fazla 2 bilye olma olasılığı diyor. Yani aslında şunu istiyor bizden. Üçünün de kırmızı, beyaz ya da kırmızı ve beyaz olmasını istemiyor. Bakın, en fazla 2 tane olacak diyor birisinden. Yani 2 kırmızı bir beyaz gibi. Yani bizden diyoruz ki istenmeyen durum nedir? İstenmeyen durum üçünün de kırmızı veya beyaz olmaması. Üçünün de kırmızı veya beyaz olmaması. Olmaması. Biz ne yapacağız? Bu sonucu bulup birden çıkaracağız aslında. Bu da nedir? Aslında şuraya yazalım. 1 eksi üçünün de kırmızı olma ihtimali nedir? 5'in üçlüsü. Toplam ihtimalimiz nedir bizim? 9 tane bildiğimiz var. 3 tane seçiyoruz. 9'un üçlüsü. Şöyle. Sonra bakın şuraya parantez alalım. 4'ünün de beyaz olma ihtimali nedir? Pardon, 4 tane beyazımız var ya. 3'ün de beyaz olma ihtimali nedir? 4'ün üçlüsü bölü toplamda 9'un üçlüsü. Burada artımız var. Tabanlar aynı olduğu için üstleri toplayabiliriz. Yani 5'in üçlüsü nedir? 5'in birlisine eşittir. 5'in birlisi nedir? 5'tir. Yani 5 artı 4'ün üçlüsü nedir? 4'ün birlisine eşittir. Çünkü 1 ile 3 toplarsak 4 eder. 4'ün birlisi 4'tür. 5 artı 4 bölü 9'un üçlüsü nedir? 9'un üçlüsüne baktığımızda 9, 8, 7 çarpı 6 faktöriyel bölü 9'dan 3'ü çıkar. 6 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Yani 6 faktöriyel birbirini götürür. 3 faktöriyel de 3 çarpı 2'dir. 3'e böldüğümüzde 3 kalır. 2'ye böldüğümüzde 4 kalır. 3 kere 4 12'dir. 12 ile 7'yi çarparsak 84'tür. Yani 5 artı 4 nedir? 9 bölü tabanımızda 84. Biz 1 eksi ne diyoruz? 1 eksi 9 bölü 84 diyoruz. Fakat bir saniye ya. Biz burada bir hata yaptık. Pardon şu ifadelerde. Şimdi şöyle. Şuraya kadar şey yapmayalım. 5'in üçlüsünü hesaplarken sanki karıştırdık orada. 5'in üçlüsü nedir? 5, 4, 3, 2, 1 bölü 3 faktöriyel. Yani 3 çarpı 2 çarpı 1 çarpı 5 eksi 3 2 faktöriyel. 3 2 1'ler gider. 5 kere 4 20. 2'ye böldüğümde 10. Çok özür diliyorum. Şu üst tarafımızın 10 artı 4'ün üçlüsü 4'e eşittir. Çünkü 4'ün üçlüsüyle 4'ün birlisi eşit. 5'in üçlüsüyle 5'in birlisi eşit mi? 1 ile 3'ün toplamı 5 mi? Orada hata yaptık. Yani 10 artı 4'ün üçlüsü nedir? 4'ün birlisi de 4'ün birlisi 4'tür. 14 bölü 9'un üçlüsünü bulduk 84. 14 bölü 84. Bundan birden çıkaracağız. Yani 1 eksi 14 bölü 84. İşte artık bu da nedir?
70 bölü 84 mü? İhtimalimiz budur. Ne yaptık? İstenmeyen durumu bulduk. İstenmeyen durum 14 bölü 84 birden çıkarttık. İstenmeyen durumu nasıl bulduk? <clears throat> 5'in üçlüsünü aldık. Hepsi kırmızı olursa diye ihtimal. Bir de 4'ün üçlüsünü alıp 9'un üçlüsüne böldük. Yani hepsinin beyaz olma ihtimali istenmeyen durumlar. Birden çıkardığımızda sonuca ulaştık. 2012 LYS sorusu. 7. soru. Boyları farklı 4 öğrenci bir çizgi boyunca rastgele sıraya giriyor. Buna göre en kısa ve en uzun boylu öğrencilerin uçlarda olma olasılığı nedir? Şimdi bir kere kısa ve uzun diyoruz. Yani en kısa ve en uzuna. Aralarda bir de AB var. Bir tane. Bu şekilde dizilebilirler. Daha sonra uzun buraya gelir. Kısa buraya gelir. Yine AB kalır bunlar. Bir de bunlar yine aynı kalır. K ve U olur. A ile B yer değiştirir. B ile A. Bir de ne olur? U ve K yine böyle kalır. Yine B, A yazarız. Yani baktığınızda aslında az insan olduğu için, az kişide, az sayıda kişi olduğu için zaten 4 tane ihtimal var. <clears throat> 4 ihtimal var. En kısa ve en uzunun uçlarda olma olasılığı diyor. Bakın yazdık. Kısa, uzun, uzun, kısa, kısa, uzun, uzun, kısa. Yani ikisi iki farklı şekilde. Ortadaki ikisi de iki farklı şekilde dizilebileceği için 2 çarpı 2 4'tür. Bunun mantığı budur. Bunların hiçbir hani şey olmadan, şart olmadan 4 kişinin nasıl dizileceğini nasıl buluyorduk biz? 4 faktöriyel şeklinde buluyorduk. Yani bizim toplam ihtimalimiz 4 faktöriyel. Fakat istenen ihtimalimiz de 4'tür. Yani bu da nedir? 4 bölü 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. 4'ler gider, 1 bölü 6 kalır. Bakın durum basit. Şu şekilde yazılabilirsiniz. Veyahut da dersiniz ki ortadaki ikisi iki farklı şekilde dizilir. Diğer uçlardakiler de iki farklı şekilde. Toplam 4 farklı şekilde dizilebilir bunlar. Uzun ve kısaların başta olduğu şekilde. Toplam ihtimalimiz şartsız 4 faktöriyeldir. 4 bölü 4 faktöriyel de 1 bölü 6'dır. 2012 YGS sorusu. 8. sorumuz. Bir torbada 2 kırmızı, 2 beyaz ve 1 sarı bilye vardır. Torbadan rastgele 4 bilye alındığında torbada kalan bilyelerin kırmızı renkte olma olasılığı. Bakın kırmızı renkte olma olasılığı şu. 2 beyazla bir sarıyı bir kere alacaksın diyor. 3. Bir tane de kırmızı aldığında kırmızı bilye kalma olasılığı torbada sadece. Yani bizden istediği aslında şu. 2'nin birlisini al diyor. Kırmızıdan bir tane al diyor. 2'nin ikilisini al diyor. Beyazların hepsini al. Yine 2'nin birlisini al diyor. 2'nin birlisini al diyor. Pardon, 1'in birlisini al diyor. Yani bu durumda diyor ki hani şu işlemleri yaparsan aslında ne olur? Bir tane kırmızı kalır içeride. Çünkü toplam 5 tane bilye var. Bir kırmızı kalır. Biz bir tane kırmızıyı alırız. 2 sarıyı alırız. Yine 2 beyaz alırız. Bir tane de sarıyı alırız. Şimdi bu durumda çıkacak olan durum şu. Şöyle yapıyoruz. İstenen olasılığımız bizim bir kere bu. Toplam olasılığımız nedir? Toplam olasılık Olasılığımız. 5 tane bilye var. 4 tane seçiyoruz. Yani 5'in dörtlüsü. Buradan istenen olasılığımız da 2'nin birlisi. Kırmızıdan bir tane alacağız. Yani 2'nin birlisi 2. Çarpı 2'nin ikilisi, yani 2 beyazın ikisini de alacağız. Çünkü kırmızı kalmasını istiyoruz sadece torbada. 1. 1'in birlisi nedir? Yine 1'dir. O zaman üst taraf 2 bölü 5'in dörtlüsünde biz 5'in birlisine eşit olduğunu biliyoruz. Çünkü 4 ile 1'in toplamı 5. 5'in birlisi de 5'tir. Yani cevabımız 2 bölü 5'tir. Bu kadar basit. Biz sadece istenmeyen hani soruyu farklı şekilde anlıyormuş gibi yapacağız. Yani kalan bilyelerin kırmızı renkte olma olasılığı değil de biz hani 2 beyaz, 1 sarı ve 1 kırmızı alma ihtimalini hesapladık. Çünkü aynı sonuca çıkıyor. Yani soruyu farklı şekilde yorumlayıp sonuca ulaşmayı deneyin bu şekilde. Çünkü 4 tane bilye çekiyoruz. Biri sarı olacak, ikisi beyaz olacak, 3 tane. Bunlar kalmayacak torbada. Çünkü kırmızı bilye kalması gerekiyormuş sadece. Bir tane de mecburen kırmızıdan alacağız. Yani 2'nin birlisini alacağız. 2'nin ikilisini. Geri kalan birinin de birlisini alacağız. Üstü 2'dir. Toplam olasılığımız da 5'in dörtlüsüdür. Yani 5'tir. O zaman 2 bölü 5'tir. 2 bölü 5 nedir? Torbada kalan bilyelerin kırmızı renkte olma olasılığı. 2010 YGS. 9. sorumuz 2008 ÖSS, benim sınavımda çıkmış bir soru. Aşağıdaki 7 nokta eş karelerin köşeleri üzerinde bulunmaktadır. Bu 7 noktadan rastgele seçilen 3 noktanın bir üçgen oluşturma olasılığı kaçtır? Bakın 7 tane noktamız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Parantez içinde aynı doğru üzerindeki 3 noktanın bir üçgen oluşturmadığı kabul edilecektir. Yani bir de cevabı verselermiş tam olacakmış. Hani bunu niye yani niye verilir ki sınavda? Şimdi bir önceki permütasyon kombinasyon konusunda yanılmıyorsam çözmüştük böyle bir soru. Yapacağımız ilk iş, biz bir kere toplam ihtimali bulacağız. Toplam ihtimal. Nedir? Kaç tane nokta var? 7 tane nokta var. 7'nin üçlüsü değil mi? Üçgen için 3 tane noktaya ihtiyaç var. Bu nedir? 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel bölü 7 eksi 3 4 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel, yani 3 çarpı 2. 4 faktöriyel birbirini götürür. 3 kere 2 6 yine götürür birbirine. 7 kere 5 35 kalır. Benim toplam ihtimalim 35. Yani paydan benim 35. Bunu biliyorum. Şimdi 7 noktanın rastgele seçilen 3 noktanın bir üçgen oluşturma olasılığı. Bir kere 3 nokta yan yanayken bir doğru üzerinde yazdığı gibi burada bir üçgen oluşturmayacağını biliyoruz. Yani bakın şurası bir üçgen oluşturmaz. Bunun üstündeki 3 tane noktanın olduğu doğru da oluşturmaz. Şu dikey olan üçlü de nedir? Oluşturmaz. Yani aslında biz burada 1, 2 ve 3 tane durum, bu 35 ihtimalden 3'ü aslında üçgen oluşturmaz. Yani 35'ten 3 çıkarırsak nedir? Geriye kalır 32. Bu 32 nedir? Üçgen oluşturabilecek ihtimallerdir. Yani o zaman 32 bölü 35'tir bizim cevabımız. Toplam ihtimalimiz 35. Olmayacak ihtimaller nedir? 3 tane noktanın bir doğru oluşturduğu ifadelerdir. Yani bakın şurada taban, onun üstündeki bir de dikey şekilde 3 durum var. 35'ten 3 çıkarırsak 32. 32 bölü 35 üçgen oluşturma olasılığı bu noktaların. 3 bölü 35'te nedir? Üçgen oluşturmama olasılığıdır. 2008 ÖSS sorusu. 10. sorumuz 98 ÖYS sorusu. Bir torbada 2 tane mavi, 5 tane yeşil mendil var. Yani 2 tane mavi, 5 tane yeşil mendil var. Bu torbadan geri atılmamak koşuluyla iki kez birer mendil çekiliyor. Bu iki çekilişin birincisinden mavi, ikincisinden yeşil mendil çekme olasılığı nedir? Şimdi eski yıllara çıkmış soru tarzlarından çok basit. İki çekilişin birincisinden mavi. İlkinden mavi çıkma ihtimali. Benim toplam şeyim nedir? 7 tane mendil var değil mi? 7 tane mendil var. Yani 7 mendil benim toplam ihtimalim. Mavi çıkma ihtimali nedir? 2. 2 tane mavi var. Yani 7 tane de 2 tane mavi çıkma ihtimali var. 2 bölü 7. Çarpı, bakın ikisi birbiriyle bağlantılı. Çünkü 2 tane çekiyoruz. Geri atmadan. İkisi bu yüzden birbiriyle bağlı. O yüzden çarpı diyoruz. İkincisinde de yeşil mendil çekme olasılığı. İkinci durumda ben artık bir tane mendili çektim. Geriye de atmıyorum. 6 tane kaldı değil mi? O zaman paydam 6 toplam ihtimalim. Yeşil mendil sayım ne? 5. Bu da nedir? 2 kere 5. 10 bölü 42. Bu da nedir? 5 bölü 21. Cevabım bu. Yani dediğim gibi burada önemli olan geri atmamak koşulu dediği için azaldığını paydanın, yani toplam ihtimalini bilmek ve bu ikisini çarpacağımızı bilmek. Yani toplayacağımız değil çarpacağımız. Çünkü ikisi birbiriyle bağlantılı. Birini çekiyoruz. Daha sonra içeri atmadan yine geri mendili başka bir çekme işlemi yapıyoruz. İkisi birbiriyle bağlantılı, bağımsız olaylar değil. Bu şekilde herkese iyi çalışmalar arkadaşlar.